Şöyle. Suriye sen bana mı giriyorsun ya? Ben hani Azerbaycan dostu alacaktım ya. Şimdi Azerbaycan Karabağ, evet evet. Saldırmazlık paktı imzala, yoksa oraya asker getireceğim. Kabul etmedi. Getir ulan askeri oraya. Savaş açacak bu bana. Savunmaya geçmem gerekiyor. Savaş açacak bu bana. Bu bana savaş açacak. Gelmişken Lübnan'ı da mı alsam? Aslında doğru, Lübnan'ı da alayım. Tadını çıkartmasın. Şunu alalım hemen. Zaten ekonomi de iyi. Çökmeyiz ama Azerbaycan bana saldırırsa cidden girerim. Ben, ben niye bununla ilişki geliştiriyorum ya? Bomboş ülke zaten. Gir. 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 Şimdi oraya atlar bak. Ne dedim? Evet. Buraya dalacak dedim. Ama bir şey söyleyeceğim. Irak. <laughs> Ya senin ne haddine bari Azerbaycan bir hani Azerbaycan bir şeyler yapabilir lan senin ne haddine? Suriye gel. Barış müzakereleri. Evet, hepsine böyle bomboş tıklayacağım galiba. Ha, direkt. Bir vasalı serbest bırak Suriye var. Suriye sen kendi topraklarının içinde vasal mı oluyorsun ya? Bomboş muhabbet. Evet. Kamışlı'ya geldiler. Ya gerilla gibi giriyor ya. Lan kesin girersin, kesin asker var orada, Mehmetçik var. Bak şimdi Azerbaycan'dan arkadan kazık yiyecek bak. Benim Azerbaycan sınırı da asker çekmem gerekiyor. Neden bu kadar Azerbaycan'a güvenmiyorsun diyorsanız, yani ilk bölümde Azerbaycan bana arkadan kazık atmıştı. Ya ikinci bölümde aslında. Ben ikinci bölüm ya anlatayım. İkinci bölümü yayınladım ama ikinci bölümün save'ini bulamadım. O yüzden birinci bölümden devam ettim.
Şöyle. Giremem ki. Yahu Mardin'e girdi. Tamam ben de Bağdat'a girerim o zaman. Ya bak. Yahu senin ne haddine ya. Ya ikidir yanlışlıkla tura atıyorum. İkidir yanlışlıkla tura atlıyorum ya. Asker gelmiyor. Hatay, Hatay, Hatay. Hatay'dan çabuk getirmeliyim. Hatay. Bir dakika, askerleri getireceğim. Ama oyun kasıyor. Oğlum. Çabuk. Çabuk. Atla, atla, atla. O iki binlik orduyu getirmeyeceğim çünkü Azerbaycan bana her an arkadan kazık atabilir. <clears throat> Ya ne oluyor ya, ben Irak'a ne yapacağım? Tamamen alsam mı acaba? Bir de ben ilk bölümü izlediğimde şey fark ettim. Bir dakika. Kararlar bölümüne bir geleceğim. Kararlar bölümü. Bir dakika. Burası değil de doğru. Dur, çık çık buradan çık. Nereye istiyor? Kırım'ı neden istiyorsun lan? Rusya'ya da mı savaşmam gerekiyor? Evet. Rusya'dan talep etsem onun e, top, toprakları ben o parayla alırım. Balkanlarda sıkıntı yok. Zaten Mısır'a falan girerim, tamam. Rusya'dan sadece bu topraklar alırım ama. Ben parayla alırım. O parayla aldım oraları. Ottoman Empire form yaparım. <coughs> Ne oldu lan? Neyse. Gir. Gir. Gir tak. Hoppa. Ne oluyor?
Evet, Irak'ı da alalım. Videoya da bir heyecanımız olsun. Irak'ı tamamen alalım. Ben keseceğim, Irak'ı alacağım. Evet, Irak'ı aldım. Gel bakalım Irak. Form için buraları da istiyordu. Ben beşinci dördüncü bölümde Osmanlı olmaya çalışırım. Hop, burayı da aldık. Şimdi Lübnan. Ne oldu? İran? Ne? Bir dakika, ben bunu yapmak zorundayım. Ulan İran, içinden geçtim şimdi senin. bin iki yüzlük ordu, girin şuraya. Şimdi saldırdı, kendi topuna sıktı. Yani neden neden? Aa, Kars sınırına geldim. Ben şimdi Kars'tan Türk askeri basayım da sen bir gör. Arkadan asker getirmeye zaman yok. Direkt döverler bizi aslında. Sınıra asker çekmeliyim. Bas bas bas. Sonra ne oldu lan? Eyaletin kaynağı yok. Hangi eyaletin lan? Ben bir dakika keseceğim. Ulan şimdi yedim seni İran. Türk askeri geliyor. Ulan şimdi yedim seni İran. Bir dakika, askere tıklayamıyorum. Evet, ben burada daha fazla asker basacağım. Ben şöyle Erbil'de de basayım biraz. Ercis. Sen de Ercis'e git. Gir. Sen girilmiyor mu? O zaman Tebriz'e gir. Sen de Gümrük'e gir. Yani sekiz bin ordu ne? Lan oğlum İran sekiz bin ordun var, yirmi dört kişilik orduyla saldırıyorsun bana ya. Ulan ayıp günah, ne yapıyorsun ya? Ayıp günah oğlum, ayıp günah. Abi bütün Türk askerleri girsin olaya.
Her, herkes çabuk savaşa. Herkes çabuk savaşa. Ben bu İran'ı nasıl öldüreceğimi biliyorum. Pakistan gel. Ticaret talep et. Savaş ilan et. Hoppa. Pakistan kabul eder. Eminim edecek. İran yalnız. İran. Bak. O sekiz binlik ordun var ya. Birazdan o sekiz binlik ordun bölünecek. Ama ne oluyor ya? Ben İran'dan toprak almaya çalışıyorum. Ben şu an kendi topraklarımı korumaya çalışıyorum yani.